Valla, anlatmak istediğim öyle hikâyeler çok, çok fazla var. Hani, şükürler olsun bir taraftan hep onu düşünüyorum ben meslek hayatımda. İnsanları kıracak, rencide edecek yaptığım hatalar olmadı. Genelde, hani, biraz, kendimi <chuckles> manşetlere çıkıp manşetleri süsleyecek durumlarla karşı karşıya kaldım. İlk zamanlar bunların olmasına, bunları yapmama ya da hayat bazen o yol oraya götürüyor sizi, düşünmüyorsunuz. Bu durumlara çok üzüldüğüm zamanlar olmuştu ama sonrasında da hep onu düşündüm. Aleyhime gibi görünen her şey bir şekilde benim lehime döndü. Çünkü bile isteye altını yakarak, harlayarak bir şey yapmadım şimdiye kadar. Hep böyle minik yol kazaları olmuştur. Sanırım birincisi şu, keşke onu yapmasaydım diye. Zaten bu konu çok uzun yıllar Türkiye gündeminde meşgul etmiş bir konuydu. Klasik Habertürk'te Cemal Hünal'a, kendisi aslında balta koleksiyonu yaparken benim fren balatası hediye etmem oldu. <laughs> YouTube'da bunun görüntülerini bol bol bulabilirsiniz. Cemal Hünal konuğum olacaktı. Ekşi Sözlük'te diyormuş ki acayip bir balta koleksiyonu var. Ama oraya biri balata mı yazmış ya da bizim editör onu balta diye mi ya da beni trollemek mi istedi? Çok da hoşlanmıyor muydu benden falan. Ya o dönemler biraz karışık dönemlerdi ve bayağı Taksim'de işte Habertürk'ün stüdyoları, o Taksim'in arka tarafında tamirciler falan gidildi. Oradan böyle çıkmış fren balatası alındı falan böyle. Ben gayet böyle mis gibi giyinmişim. Tıkır tıkır saçlarım falan uçuş uçuş. Taktım elime eldivenleri yayında. O yağlı fren balatasını <laughs> aldım. <laughs> Cemal Hünal'ın o gözünü, o yüzünü. Yani adam herhalde hala ne beni izliyordur, ne Özge dendiği zaman tüyleri diken diken oluyordur büyük ihtimalle. Geldiğine geleceğine pişman olmuştur o programa. Çünkü onun da kariyerinin bir bölümü balatayı sıyıran sunucudan balata hediye edilen oyuncu olmuş oldu. O yüzden de buradan eğer izliyorsa sevgilerimi gönderiyordum. Gençlik be ya, gençlik işte. Keşke orada kontrol etseydim ama dediğim gibi çok uzun yıllar konuşuldu bu mevzu. Çok uzun yıllar konuşuldu.
Senin doğum gününmüş.
Evet öyle.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Bu arada biz öğrendik ki sen Çok acayip şeyler biriktiriyormuşsun, seviyormuşsun. Biz de düşündük düşündük. Dedik ki Cemal'e acaba nasıl bir doğum günü hediyesi versek? Sonra karar verdik. Sen balataları çok seviyormuşsun ve biriktiriyormuşsun.
Balataları mı?
Evet.
Allah Allah.
Böyle bir şey yok mu?
Yok. Kim kandırdı sizi?
Mesela bak bu balata. Valla biz başkalarının yalancısıyız. Balataları seviyormuşsun, mızrakları çok seviyormuşsun. Ondan sonra
Herhalde baltayla falan karıştırdılar. Balata.
direkt balata yazıyordu gerçekten. Ama herhalde balata olmasa da sana verilen en ilginç hediye olarak bunu saklayacağını ümit ediyorum.
Olabilir, ben alayım sizi. Teşekkür ederim.
Ben bunu şöyle vereyim.
İnşallah benim arabam olur.
Gerçekten bu balatayı bulmak için de çok çaba sarf ettik yani.
Keşke uğraşmaydınız saydınız. İlk balatam olacaktı da benim.
Aslında ben sana mızrak da getirecektim ama hani çantama sığmadı. Ondan kaynaklı getiremedim ben mızrak.
Yok, var, tuhaf koleksiyonlarım var. Kafatası koleksiyonu falan yapıyorum ama bu ilk balatam olacak size.
Hani nereden ona kafataslarına sahip olduğunu sormak istemiyorum gerçekten.
Alıyorum. Teşekkür ederim. Peki, ben de cevap vermeyeyim o zaman.
Yok, hayvan. Gerçekten var mı öyle bir şey? Ormandan falan alıyor.
<laughs> Yani o da tabii ki şimdi program yapmak bir ekip işi. Habertürk'te yaptığım o program da, ya adı da gerçekten çok acayipti. Habercilikten programcılığa geçtiğim ilk yıldı. Sanırım keşke şu hatayı yapmasaydım dediğim ilk şeylerden bir tanesi de bununla bağlantılı olarak o dönem haberi keşke bırakmasaydım. <laughs> Çünkü henüz programcılıktaki bu hıza, bu manevralara, makas atmalara henüz tam alışkın değildim. Hem tecrübe hem yaş itibariyle hem de o döneme kadar aldığım eğitim ve gittiğim yol itibariyle. Ama biraz gaza geldim ben o dönemde. Hatta kitabımda da bunu yazdım zaten. Hani çok şükür çok rezil olmadım ama yani çok da yakışmadı. Hani öyle derler ya. Hani bu sefer pek güldürmedi yani o durum. Ama o dönemde biraz da şöyle bir şey vardı. İşte 30'lu yaşlarıma gelirken Habertürk'ten sonra CNN Türk başladı. O benim için büyük bir aslında iyilikti. Az önce dedim ya hani aleyhime gibi görünen her şey lehime döner diye. Eğer Habertürk'te yaşadığım o dönem olmamış olsaydı, o balta balata muhabbetleri olmamış olsaydı ben CNN Türk'te Mehmet Ali Birand gibi bir duayenle çalışıp haberciliğin dibine kadar kazıdığım zamanları yaşayamayacaktım. O yüzden hep başıma gelen her şeye öyle bakarım ben. Vardır bunda bir hayır Özge. Vardır. Bundan öğrenmen gereken şey ne diye bakarım. Bu da onlardan bir tanesiydi. Ama keşke olmasaydı. Editoryal bir duruma kurban gittim. Benim en büyük hatam, bundan da öğrendiğim şey, elbette çalıştığım editör arkadaşlarım hep oldu yayıncılık hayatım boyunca.
Ama her şeyi kendim kontrol ederim. O yüzden de böyle bir çalışma ve disiplin konusunda biraz böyle bir freak diyebilirsiniz bana. Cranky diyebilirsiniz. Crazy değil ama cranky olabilirim yani bu konuda birazcık. O yüzden de bu benim için büyük bir dersti. CNN Türk'te daha sonra bu önümü açtı ve bambaşka şeylerin fitilini ateşledi. Bu durum birçok olmaz dediğim ve birçok aslında içimde saklı tuttuğum şeylerin açığa çıkmasına neden oldu birazcık. Evet, tırnak içinde benim daha çok tanınmama, daha ünlü olmama belki insanlar tarafından daha çok bilinmeme neden oldu. İlk başta bu ünlülüğü işte sarışın tatlı spiker sarışınlığını yaptı. Hadi onunla biraz röportaj yapalım ve şöyle bir eğlence yaratalım derken daha sonra aslında benim kendimi farklı bir şekilde insanlara gerçek Özge'yi göstermem ki o dönemde oğlum dünyaya gelmişti ama ben hani kimseye ilan etmemiştim onun özel durumunu ve bu olaydan sonra onun özel durumu da ortaya çıktı. Eve röportaja gelmişlerdi. Birazcık tatlı sarışın spiker geyiği yapmak için gerçekte ne olduğunu görmüş ve anlamış oldular. Ve böylelikle aslında benim Türkiye'deki farklı gelişim gösteren dezavantajlı bireylerle ilgili olan çalışmalarımın da daha fazla önü açıldı. Ve o olayların akabinde ben 2015'te ilk kitabımı çıkarttım. Habercilikte büyük başarılar elde etmeye başladım. Daha sonra evet programcılığa geçtim. Programcılıkta röportaj yapmada, insanları ağırlamakta, soru sormaktaki kabiliyetlerim hep o olay üzerine aslında inşa edilmiş durumlardı. O yüzden de neyse iyi ki balatayı sıyırmışız diyorum.